Hazal Palavar, En Son Haber. Hocam, Galatasaray Gençler Birliği maçında, 3-2'lik maçta size o zaman basın toplantısında şunu sormuştum. Günay'ın, yani Günay Güvenç'in rotasyonda oynaması, yani kadroda olmasının sebebi neydi? Hem Günay'ı kazanmak namına onu da hazır tutmak olduğunu, aynı zamanda Union maçı için de Uğurcan'a birazcık daha böyle dinlenmesi gerektiğini söylemiştiniz. Bugünün şartlarında bu rotasyonun sebebini sorabilir miyim?
Hı hı.
Şu anda hani öyle bir maç yok diye soruyorum bunu.
Tabii ki. Şöyle planladık. Tabii ki biliyorsunuz geçen sene Türkiye Kupası'nda bütün maçları Günay'la oynadık. Yarı finaldeki Fenerbahçe maçını Günay'la oynadık. Finaldeki Trabzonspor maçını Günay oynadı. Ve özellikle biz şöyle bu iki maç için, yani birinde Uğurcan'ı, birinde Günay'ı oynatmayı planladık. Ve bugün onunla başlama nedenimiz buydu. Orta sahada da iki tane değişiklik yaptık. Yani ilk maçta aslında maçtan önce söyledim, İlkay ve Sara çok iyi bir oyun ortaya koymuşlardı. Ama orta sahada da dört tane bizim için elit oyuncu var ve bu oyuncularla ilgili de bugün yani Torreira ve Lemina ile başladık. Devamında diğer iki oyuncumuzla devam ettik. Bu ay içerisinde de çok fazla maça çıkacağız. Yani bu maçların durumuna göre, takımımızın durumuna göre de mecburen rotasyonları hep yapmak zorundayız. Yani her oyuncumuzu hazır tutmak zorundayız. Bugün de dediğim gibi yani geçen sene Günay çok iyi bir performansla bu Türkiye Kupası'nın kazanılmasında önemli rol oynadı. Yine lig maçlarında birçoğunda Muslera olmadığında hep çok iyi performanslar sergiledi. Yani bugünkü nedenimiz buydu. Uğurcan Trabzon maçında zaten iyi oynamıştı. Açıkçası yani bu çok net, hep Uğurcan'la oynadık, Uğurcan'la başladık ama ara sıra Günay'ın da oynaması bizim için önemli oluyor. Bugünkü verdiğimiz karar bu doğrultudaydı.